İzmir gündemini, İzmir'i bu işten çıkarmaları, işçi eylemlerini vesaireyi değerlendireceğiz ama bir geçtiğimiz günlerde çok acı bir kayıp oldu. Çok erken ve çok acı bir kayıp. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek. Aslında bugünkü tartışmaların tam tersi minvalde çalıştığı söylenen halkçı belediyeciliği en iyi örneklerini sergilediği söylenen bir isimdi. Çok başarılı bir belediye başkanıydı. Ama aynı zamanda insani özellikleri açısından da yurttaşta halkta ciddi bir karşılık bulduğunu cenaze töreninde görmüş olduk. Oradan başlayalım. Neler söylersin Ferdi Zeyrek'le ilgili?
Ya üzerine zaten çokça konuşuldu.
Hı hı.
Uzun zaman sonra ilk defa milyonların, tanıyan tanımayan milyonların çok üzüldüğü bir kayıp oldu. Böylesi cenazeler de işte siyasi parti liderlerinin böylesi kalabalık cenazeleri olur.
Hı hı. Hı hı.
İşte suikastle kaybettiğimiz gazetecilerin böylesi cenazelerine tanıktık. Bir belediyenin, belediye başkanının cenazesinin bu kadar kalabalık olması da aslında ne kadar sevildiği ve nasıl doğru işler yaptığının göstergesi. Buca'dan bir arkadaşımız Berk Hızlı Ateş'in bir tweet'i vardı. Çok aslında tüm tartışmalar bakımından özet olabilir. İşte bir dönem yetmez, iki dönemde ancak işler yapılabilir diyen belediye başkanları 1,5 yılda Ferdi Zeyrek'in ne yaptığına ve cenazesine baksın diye. Manisa Büyükşehir Belediyesi de muhtemelen silkeleniyordu. Manisa Büyükşehir Belediyesi de baskılar altındaydı.
Hı hı. Hı hı.
Manisa Büyükşehir Belediyesi zaten MHP'den almıştı, borç batağı içerisindeydi.
Tabii, tabii, tabii.
Çokça sıkıntı içerisindeydi ama gördüğümüz kadarıyla dün yine Ulaş Aydın paylaşmış bir yılda Ferdi Zeyrek'in yaptıklarının özeti diye.
Hı hı.
Hem çokça iş yapılmış hem de farklı siyasi görüşlerden Manisalıların gönlüne girilmiş. Bir belediye başkanı ne yapar? İşte bunu yapar zaten. Doğumdan ölüme kadar onca iş yapan belediye başkanı önce insanların gönlüne girmesi gerekir diye düşünüyorum. Ben maalesef bu acı olayın ve o cenaze töreninin şu an seçilmiş ve görevde olan tüm yöneticiler ve politikacılar bakımından şöyle bir turnusol kağıdı olması gerektiğini düşünüyorum. Yani bakıp o cenaze törenine ya bir gün ben de eğer yaşamımı yitirirsem böylesi bir sevgiyle karşılaşır mıyım, böyle uğurlanır mıyım sorusuna cevap verebilenler kendisini başarılı sayabilir. Ama bu soruya cevap veremiyorsa net o andan itibaren başarısızdır diye düşünmeliyiz. Manisa çok önemli bir değerini kaybetti. Yine Ulaş Aydın'ın ifadesi, Spil Dağı gibi bir başkan yitirdik çok erken yaşlarda. Sevenlerine başsağlığı, Manisalılar başta olmak üzere sevenlerine sabır ve başsağlığı diliyorum.
Evet, bizler de yakınlarına, ailesine, tüm Manisa'ya başsağlığı diliyoruz. Biraz da böyle